Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Sağlığınız da aynı şekilde. Giresun'dan bir vlog gelsin istedim. Bugün yaylaya gelmiştik ve bugün başlatmak istedim. Çünkü manzaramı da çok sevdim. Giresun'u da çok sevdim zaten. Şimdi manzaramı göstereyim. Manzaraya bakar mısınız? İlk geldiğim zaman güneş vardı arkadaşlar ve vlog çekmeye karar verdiğim zaman böyle bulutlar geldi. Birazdan yağmur yağacak sanırım. Gerçekten çok beğendiğim için göstermek istedim ve burada başlatmak istedim. Oh, <laughs> söylemiştim size gerçekten. Normalde güneşliymiş bugün. Ya dün falan da çok güneşliymiş. Ben geldiğim zaman da çok güneşliydi. Ben vlog çekmeye karar verdiğim zaman böyle oldu. Pişt, pişt, pişt. Çağırdım arkadaşlar ama çok oralı olmadı. Ben zaten bu inekleri biraz daha fazla sevdim <laughs> sanki gerçekten. Yanına gitsem bir şey yapar mı acaba diyorum ve gidiyorum. Ama gerçekten çok güzel bir yer. Bektaş diye bir yaylaya gittik. Orası da güzeldi. Orada başlatmamışım. Burada başlatmak istedim. Bu yaylanın ismi ne unuttum. Neyse sordum da adını söyleyemedim şu an. <laughs> Anlamadım. Tekrar da sormak istemedim. Piş piş. Piş. Baktı bana, gördünüz mü? Koyun gibi. Şu an bir de kaçıyormuşum gerçekten. <laughs> Ne haber? Ne yapıyorsun? Ah, mis gibi hava. Üşütmemek için kat kat giyindim çünkü bol oksijen var. Sanırım oksijen de beni çarpıyor ve başım ağrıyor iki gündür. Şu an yağmur da ufak ufak başladı. O yüzden yarın devam ederim artık. Öyle bir kısa giriş yapmak istemiştim. Ve gerçekten burayı aşırı beğendim.
Arkadaşlar yanına fotoğraf çekinmek için gitmiştim ve benden kaçtı. Benden kaçamazsın, gel çabuk buraya. Benden korktu ve kaçtı ve tam o sırada çekemedim. Hafızam dolu gösterdi. Bugünlük bu kadar yeter çünkü yağmur çok kuvvetli geliyor. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar yağmur yağacak zannetmiştim ama dolu yağmaya başladı, gerçekten harika. Benim inekler de gidiyor. Biraz önce bana yüz vermeyen hangisiydi o? Sanırım şu, şu, şu. Gördüm onu. <laughs> Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Tabii bunu izlediğiniz zaman belki akşam olur, onu bilemiyorum ama Mavi Göl'e geldim şimdi. Ve buradan bugünü başlatmak istedim. Şimdi gidelim. Arkadaşlar şöyle güzel bir yer. Gerçekten Karadeniz'e de aşık olunmuştur. <laughs> Su sesi o kadar kuvvetli ki, çünkü su da çok kuvvetli. Bir tanesi burada. Ya böyle böyle. <laughs> Zaten bu manzara eşliğinde nereyi seyretsen <laughs> güzel gelir. Arkadaşlar hava o kadar temiz ki yani üç saat uyudum sadece ve hani böyle aşırı iyi hissediyorum kendimi. Dün yayladaydık. Orada biraz <laughs> oksijenden kaynaklı biraz başım da ağrımıştı. Bir de önce yağ, dolu yağdı. Önce dolu yağdı, sonra güneş açtı, sonra hafif de bir yağmur. Gerçekten Karadeniz insanına da böyle diyorlar ya <laughs> genelde. Sorry. Ve şimdi en aşağı kısma doğru iniyoruz. Manzara bu şekilde, en fazla şuraya kadar inebiliyorsunuz. Instagram'dan fotoğrafımı paylaşmış olacağım. Suyun kaynağı şurası arkadaşlar. Şu ileriden geliyor. Ve uzun da devam ediyor. Aşığı olan herkesin gelmesi gereken bir yer. Ve Giresun'a yolu düşenlerin mutlaka mutlaka gelmesi gereken bir yer. Ben çok sevdim. Bir de yukarı kısma böyle piknik alanları gibi yerler yapmışlar. Orada ailenizle piknik yapabilirsiniz. Yani şurada sadece yürümek bile şu su sesiyle birlikte harika gelir.
Bu da yukarıdan manzarası. Birazdan şuraya ineceğiz arkadaşlar. Bir de oradan çekerim. Burası da o yukarıdan gösterdiğim kısım arkadaşlar. Gitgide suya yaklaşıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar böyle de bir şelale var yol üzerinde. Yağmur da çok güzel yağıyor. Bu arada Mavi Göl'e halk arasında Sodalı Göl deniliyormuş. Çünkü suyu sodalı. Şimdi biz Giresun Kalesi'ne geldik. Manzarayı göstereyim önce. Daha sonra birkaç bir şey söyleyeceğim. Şurada <laughs> Giresun yazısı. Harika. <laughs> Burası en uç noktası. Kale de şurada. Birazdan oraya gideceğiz. Deniz ayaklarımızın altında gibi. Şuradaki de Giresun Adası'ymış. Hem yeşil hem mavi. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ettiğim yerlerden bir tanesi daha. Şunun duruşundaki güzelliğe bakın. O da manzarayı izliyor sanırım. Manzaraya karşı uçtu. Arkadaşlar sürekli yağmur <laughs> yağıyor gerçekten. Yağmur yağıyor ve duruyor. Biraz önce o uçta biz vardık. Kaleye eskiden bronz duvarlı kale diyorlarmış arkadaşlar. Çok eski bir tarihi var. bin üç yüzlü yıllar. Burada da bu şekilde hediyelikler satılıyor. Şimdi buradan giriyoruz.
Tur yaparsanız zaten mutlaka tur sizi getirecektir. Ama kendiniz gelirseniz de mutlaka uğramanız gereken yerlerden bir tanesi de Giresun Kalesi. Buradan giriyoruz şimdi. Yağmur yeni yağdı. O yüzden merdivenler de biraz ıslak. Burada piknik yapanlar var yine. Sanırım korona döneminde en şanslılar Giresunlular olmuş. Hem manzaraları harika hem de burada bol oksijenle birlikte. Güzel geçmiş sanırım onlar için. Burada büfe tarzı yerler var. Semaverde çay da yapıp veriyorlar. Burada içen insanlar da var. Şuradan da tekrar bir deniz manzarası. Şimdi Osman Ağa anıt mezarına çıkacağız arkadaşlar. Milli mücadele döneminde çok mücadele etmişler. Evet, geldik. Burada özgeçmişini yazmışlar arkadaşlar. Balkan Savaşları'na katılmış. Çorlu'da da ayağını sakatlamış. Birinci Dünya Savaşı'nda da yükümlülüğü olmadığı halde savaşa katılmış. İstiklal Savaşları'nda da büyük mücadeleler vermiş. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Manzaramla birlikte gidiyoruz. Bugün erken kalktım. Makyaj da yapmak içimden gelmedi. Biraz yüzüm <laughs> gözüm hep şişmiş ama gerçekten ben oksijenin çok iyi geldiğine inanıyorum. Şimdi buradan bütün Giresun ayaklarımızın altında gibi hissedeceğiz. Güzel bir kale. O dönemde kullanılan topu da buraya koymuşlar. Kalede mavi ve yeşili birleştirdiği için güzel manzara izlemek isteyenler mutlaka gelmeli arkadaşlar. Burayı çok beğendim. Söylemiştim zaten video boyunca bunu da. Mutlaka gelmelisiniz, gelip görmelisiniz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.